Uzun çalışma saatlerimizin kırk beş saatin kırk saate düşmesini, düşmesi, e, iş tanımımızın e, onaylanması e, ve erken emekliliğin e, geriye çekilmesi. Hemen insanlara şimdi yeni çıkan altı yüz, e, altı yüz doksan altı sayılı kanundan K Y K ile gelen bir kanun var. İnsanların direkt yaş şeye geldiği zaman kırk yaş emekli ediyorlar ve bunu da bin beş yüz iki bin lirayla emekli maaşıyla bağlayıp gönderiyorlar. Biz de bunun, bu, bunların geri alınmasını, yani insanların çalışmaya devam etmesini, e, bu tür yasaların geri çekilmesini talep edeceğiz.
Evet, Feridun Bey bunları söylemişler, söylemişti çünkü bir imza kampanyası e, başlatmışlardı ve e, bu taleplerini, beş talepleri var, bu taleplerini Ankara'ya taşıyacaklardı. E, şimdi şöyle yapalım, o gün çok uzun uzun konuşamamıştık ama önemli ayrıntıları içeren noktalar var. Bunun detayını bir öğrenelim istedik. E, Devrimci e, İSKİ'ye bağlı e, Dev Sağlık İş Sendikası Genel Sekreteri e, Erdoğan Demir'i aradım. Ne oluyor dedim. Bize bir anlatır mısın? Biraz ayrıntılarıyla mesele nedir diye sağ olsun kırmadı. O da bizimle birlikte. Şimdi sözü ona vereceğiz. E, Erdoğan hoş geldin. Günaydın.
Günaydın, hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Ee, biz sahada biraz e, sağlık çalışanlarımızdan dinledik ama sizin bir e, çalışmanız var, bir e, talepleriniz var, beş talep. E, bir anlatabilir misin? O talepler ne? Bir imza kampanyası var. Sanıyorum bir de Ankara'ya gideceksiniz. Biraz detayları alayım senden.
Tabii ki detayları verelim. Ee, öncelikle az önce verdiğiniz güzel haber için teşekkür edelim. Ee, direnen işçilerin kazanacağını bir kere daha sizin ağzınızdan duymuş olduk. Sevindirici bir haberdi. Ee, biz çok güzel geldi.
Ne güzel geliyor değil mi sabah sabah hepimize?
Çok güzel geldi. Çok ağzınıza sağlık. Ee, biz bu imza kampanyamızı e, Genel Temsilciler Kurulumuzu topladık sekiz Ocak'ta. sekiz Ocak itibariyle aslında başlattığımız bir şeydi, bir imza kampanyasıydı bu. Bu imza kampanyası aslında şu an itibariyle üniversite hastanelerinde, kamu hastaneleri, devlet hastanelerinde, eğitim araştırma hastanelerinde bütün sağlık işçilerinin taşerondan kadroya geçen ya da halihazırda taşeronda çalışan bütün sağlık işçilerinin ortak sorunlarıydı. Bütün her yerdeki hastanelerde karşımıza çıkan genel sorunlardı ve bu sorunlar üzerine bunları daha görünür hale getirmek üzerine bir imza kampanyası başlatmayı öngördük. Yani bu sorunlar görünür halde değil, şeyi biliyorsunuz az önce ifade ettiniz, sağlık çalışanlar için bir kısım düzenlemeler geldi dediniz, ücretlerde ve diğer bazı şeylerde. Bunlar da hastanelerde çalışan sağlık işçileri bunlardan hiçbir tanesinden faydalanmıyor. Yani işçi statüsünde çalışanlar maalesef işte o bütün sağlık çalışanlarına zam yaptık deyince ya da bütün sağlık çalışanları ek ödeme alacak ya da yüksek performans ücretleri alacak dendiği zaman e, bizim sağlık işçileri, yani taşerondan kadroya geçen, K Y K ile çalışan, İşkur üzerinden atanan sağlık işçileri bunlardan hiçbir şekilde faydalanmıyorlar. Hep dışarıda tutuluyorlar. Biz de hep bunu inatla
Adeta sağlık çalışanı görülmüyorlar sanki böyle bakıldığında değil mi?
Yani şöyle, e, nöbetler özellikle pandemi sürecinde çok yaşadık. İşte nöbetler düzenlenirken sağlık işçisi e, ya da işte izinler iptal edilirken sağlık işçisi, emeklilik hakkı ortadan kaldırılırken sağlık işçisi, ama bir hak düzenlemeye gelince ya da bir şey verilince siz sağlık işçisi değilsiniz denilen bir tutumla karşı karşıya kaldık. E, bunu en son Sağlık Bakanlığı mektubunda da gördük. Yani her kesime ayrı ayrı mektup yazdı. E, ama burada da gene hiçbir şekilde taleplerin e, öne çıkmadığı ya da sağlık işçilerinin taleplerinin görünmediği bir e, mektupla karşı karşıya kaldık. Bizler bugün sağlık işçileri olarak acil çözülmemiz gereken beş tane talebimizin olduğunu ifade ettik. E, bu talepleri ben kısaca şey yapayım, özetleyeyim. E, bu taleplerden bir tanesi e, insanca yaşamaya yetecek bir ücret talebi. Yani şu an itibariyle bir yüzde iki buçukluk bir ek zam e, bahşedildi. Öyle söyleyelim. Hani alanda toplu sözleşme yapma hakkına sahip olan sendikaların hiçbir işlevi olmadan verilen bir yüzde iki buçukluk, hakikaten yani insan vermeye utanır. Bir sendika da bunun altına imza atmaya utanır gerçekten ama maalesef yüzde iki buçukluk bir ek zamla hayatımızı geçirmeye çalışıyoruz. Bunun da yani insanca yaşamaya yetecek bir ücret talebimiz var. Sağlık çalışanlar açısından, sağlık emekçileri açısından kazanılmış bir hak olan haftalık kırk saatlik çalışma hakkımız var. Ancak bu da yine e, yapılan e, toplu iş sözleşmeleriyle ya da işverenlerin iki dudağı arasında gelen laflarla gene bu da elimizden alınmış bir durumda. Gene özellikle az önceki videoda da bahsedilmişti. Gene Feridun arkadaşımız, abimiz bahsetmişti. Hastanede özellikle taşerondan kalma bir çalışma sistemi hala devam ediyor. Yani adına kadro demişler ama hala taşerondan kalma bir çalışma düzeni, çalışma sistemi devam ediyor. Gerek görev tanımlarında, ara dinlenme süreleri, yemek hakları olsun, bunların her birisinde hala taşerondan kalma o e, kölece koşullar hala devam ediyor. Şu an için bir hastanedeki bir temizlik işçisi olan arkadaşımız yani ne iş olursa yapar bir durumda aslında. Hani sadece temizlik işiyle ilgilenmiyor. Hasta da taşıyor, kan da taşıyor, evrak da götürüyor ya da işte aklımıza gelebilecek hastane içerisindeki bütün o e, şeyleri, e, angarya işlerin tamamını üstleniyor kendi işleri dışında.
Erdoğan, bir şey sorabilir miyim? Yani ortalama bir arkadaşımız ne kadar ücret alıyor?
Şöyle, e, asgari ücretin yaklaşık yüzde on beş, yüzde yirmisi arasında bir fazlası bir ücret alıyor. Yani şeyler, günlük yevmiyeler,
Açlık sınırının neredeyse böyle bir e, sayısında.
tabii. Tabii aynen öyle. Yani şöyle e, yaklaşık olarak bir şey var zaten. Hani asgari ücret alıyorlar. Onun üstüne bir de toplu iş sözleşmelerden e, kazanmış oldukları işte aylık sekiz yüz lirayla bin lira arasında değişen bir sosyal yardım. Yani toplu sözleşmeler gereğiyle ödenen bir sosyal yardım şeyleri var. Bir de onun üstüne zaten hani yol parası dediğim şeyi de ekleyince o zaten hani bir ücrete dahil değil. Onu zaten harcıyor işe gelip giderken. Dolayısıyla yani asgari ücretin öyle yüzde on, yani asgari ücretten bin lira falan, belki bin lira, bin iki yüz lira farklı bir şeyle, ücretle, ücret skalasıyla şu an itibariyle çalışıyor sağlık işçileri.
E, böyle bir şeyleri var. Ücret aralıkları da bu şekilde. Ee, yine kanun hükmünde kararnameyle, yani taşerondan kadroya geçirildiğimiz kanun hükmünde kararnameyle birlikte e, konulduğum bir zorunlu emeklilik uygulaması vardı. Yani yaşı ve günü dolan e, K H K ile geçenler için uygulanıyor sadece. Bu da gene anayasanın eşitlik ilkesine de son derece aykırı. Yani hastanede çalışan memurlar için ya da hastanede çalışan işkur üzerinden atananlar ya da eski kadrolu işçiler için söz konusu olmayan bu zorunlu emeklilik uygulaması sadece taşerondan kadroya geçen işçilere uygulanıyor. Bu da ciddi anlamda bir eşitsizlik ve iş barışını bozan bir uygulama yaratıyor. Biz bu temel beş taleple e, bugün Adana'dan Ankara'ya, Antalya'ya, Düzce'ye, Manisa'ya, İzmir'e, İstanbul'a birçok ile e, Diyarbakır'a bunların imza kampanyalarımızı hastanelerimize başlattık. Kimi hastanede stand açtık, kimi hastanelerde servisleri tek tek gezerek, dolanarak imzalarımızı topladık. E, yani binlerce, on binlerce imzamız oldu şu anda. E, bunları da önümüzdeki salı günü, yirmi iki Mart salı günü Ankara'ya götürmek üzere şu anda hazırlıklarımızı yapıyoruz.
Evet. Yani sağlık işçileri yirmi iki Mart'ta o halde Ankara'da olacaklar bu talepleri iletmek üzere.
Doğrudur. Hem Çalışma Bakanlığı, çünkü bunların bir kısmı Çalışma Bakanlığı'nı ilgilendiren konular aslında, bir kısmı da Sağlık Bakanlığı ilgilendiren konular. Hem Sağlık Bakanlığı'ndan hem Çalışma Bakanlığı'ndan bir randevu talebimiz oldu. E, muhtemelen geri dönüşleri olacaktır. Yani olmadıkları takdirde bunları bir basın açıklamasıyla kamuoyuna duyuracağız. Olduğu takdirde e, gene e, bakanlara bu konuyla alakalı bilgiyi, raporlarımızı, hem imzalarımızı, topladığımız imzalarımızı hem de taleplerimizi anlatacağız. Ama bu bir şey değil, bir son değil. Bu taleplerin Ankara'ya gitmesi bir son değil. Bizim açımızdan yeni bir başlangıç. Sonuçta talepleri verip, imzaları verip e, görevimizi bitirmiş olmayacağız. Esas mesele bundan sonra geliyor. Bu taleplerin hayata geçirilmesi için iş yerlerimizde, hastanelerimizde neler yapacağımızı yine yirmi iki Mart'ta diğer illerden gelen temsilci arkadaşlarımızla birlikte oturup planlayacağız. Zorlu bir dönem bekliyor bizi. Yani sağlık alanına ilişkin sorunlar, yani sadece sağlık işleri böyle beş tane talebini söyledik ama yüzlerce madde yazabiliriz burada. Siz de az önce bahsettiniz. Hani giderlerse gitsinler noktasından e, sağlıkta şiddeti körükleyen bir dile kadar konuşmamız gereken, aslında sağlık alanına dair konuşmamız gereken onlarca yüzlerce sorun var. Ama bugün şimdilik sadece sağlık işçileri açısından bu beş önemli talebi duyurmuş olduk. Çok teşekkürler.